Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz şuradan gönderilenlerden size 7 gün önce şöyle bir şey almıştım. Beyler hadi yaparsınız beni 40 abone. Eğer yaparsanız size bir sürprizim var. Sürprizi şimdi size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada benim Roblox hesabım var. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şu isim. Bu isimden bana Roblox'tan 10 kişi, toplam 10 kişi arkadaşlar. Toplam 9 veya 8 olacak. 9 veya 8 kişi bana istek atıp beni bir tane oyunda bulup şöyle diyecek. Fanınım abi demeli. Ki ben de onun abonem olduğunu söyleyeyim. Çünkü bir ara bunu herkes gönderdiğinde 10 kişi toplayıp grup, bu arada bizim Midas Trip 2 şu grup bu oyunda. Bu çok kişi biliyor. İşte 10 kişilik bir grup toplayacağız. Benim arkadaşlardan da gelecek gene. İşte grup kurup oynuyoruz. 10 kişilik. O yüzden sizin şu an istek atmalarınıza bağlı. Eğer 10 tane istek gelirse bana ve o isteklerden beni bir oyunda yakalayıp pardon abi fanım yazarsanız veya abi seni takip ediyorum grup gibi bir şeyler, senin takipçinin gibi de şeyler derseniz sizinle oynayacağız. Yani tabi sizin atmanıza bağlı. Siz ne zaman atarsanız o zaman açacağım. Attıktan sonra eğer meşgul değilsem yaparım. Gördüğünüz gibi zombi şapkamla bekliyorum sizi. İstekler atmayı unutmayın arkadaşlar. İsmi şuraya yazıyorum tam kenara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya yazdım. Bununla bana istek atacaksınız arkadaşlar Roblox'ta. Ve bir fanım olduğunu kanıtlamanız lazım. Onu kanıtlayın bir şekilde. Bir oyunda beni bulup chat'e şey falan yazın ya. Adını abi fanım gibi şeyler falan yazın. Ben anlarım fan olduğumuzu. Fanım olduğunuzu. Anlayacağız arkadaşlar. Siz bu şuradaki gördüğünüz şu 1 gok 1 2 3'ten istek atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. 1 gok 1 2 3'ten Roblox'tan arkadaş isteği atınız. Tabi çok Roblox yeni başladı aslında. Roblox kapandı da olsun. Yapacağız. Ondan sonra 50 abonede de bir sürprizim var ama onu söyleyemem. 50 abone gelince orada da sürpriz olacak.